Sevgili dostlar, okumayı sever misiniz? Ben okumayı çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü okudukça kendi dünyamdan farklı dünyaları öğrenmeye başlıyorum. Kendi bakış açımın ötesinde olan farklı bakış açıları, bakış açılarını öğrenmeye başlıyorum. Bazıları çok zor olsa bile. Okumak öyle bir şey ki tek bir kaplan hızında nacizane ben kendim geliştirmeye çabalarken okuduğum kitap sayısı kadar kırk kaplan, bin kaplan, on bin kaplan hızında ilerlemeye, kendimi geliştirmeye başlıyorum. Kitap o yüzden önemli. Biliyorsunuz yakın zamanda üçüncü kitabımı yayınladım. Dördüncü kitap zaten hazır. Önümüzdeki sene kızımın atfettiğim bu kitap inşallah tekrar çıkacak. Şu an bir tane liderlik üzerine kitap yazıyorum. Ege'mizin o kültürel, felsefi mirasını liderlikle birleştiren farklı bir kitap olacak. Ve Ruhu Olan Robot'un da ikincisini yazıyorum. Zihin transferi gibi çok aykırı teknolojilerle başlayan farklı bir konu ve aynı zamanda hermetik inisiyasyon var. Yapay bilinç, yapay zeka zaten dolu kitapta. Bu bağlamda Publitory sistemde, ki bu videoya ayrıca ek olarak paylaşacağım, ücretsiz paylaştığım e-kitaplarımı görebilirsiniz. Yavaş yavaş elimdeki çalışmalarımı ücretsiz e-kitaplı olarak yüklemeye başladım. Evet, bu kitapları ben yazdım ama sonuçta hepimiz birer vesileyiz. O yüzden bu kitapların sadece dosyalarımda ya da hard diskimde kalmasını istemiyorum. Bu e-kitapları paylaşmak istiyorum. Ya, çünkü bunların hepsi zaten kendi yazdığım kitaplar. Bu kitapları eğer okumak, yorum bırakmak isterseniz de Publitory sitesinde aşağıda bu videonun altında verdiğim linkten takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu videomu eğer beğendiyseniz ve kanalımı takip edip de kanalımı beğendiyseniz, beğeniyorsanız lütfen yorum bırakmayı, beğenilerinizle beni onurlandırmayı lütfen unutmayınız. Unutmayın ki sizlerin güzel yorumları sayesinde daha farklı, daha güzel içerikler üretebilirim. Sevgiyle kalın dostlar.